Merhabalar, herkese iyi akşamlar. İpek Doğal Enerji. Şimdi İpek Doğal Enerji e, aslında Kasım'dan beri bir trendin içinde. Yani iki Kasım'dan bu yana yükselen bir trendi korumaya çalışıyor. Şimdi dün bunu bir e, abone mi değil mi bilmiyorum. Yani e, izleyen, en azından izleyici e, istemişti. E, çok geç saatte gördüm. E, yazıyla on üç kırk bir demiştim galiba. on üç dün kırk birde olması lazım ya da kırkta kırk birde, neyse. Bir destekte kapattığını söyledim. E, bugün de zaten geri doğru açmış. E, dolayısıyla on üç lira on dört kuruş desteği bugün İ P K'yi tutmuş, en azından durdurmuş. E, şimdi şunu ifade edeyim. Hiç burada şey çizmiyorum. E, trend çizmiyorum. Niye çizmiyorum? Yani bir çizeyim. Herkesin de merakı giderilsin. Bazı izleyiciler çok ekranı karışık böyle çizgiler halinde görmeyince e, pek şey yapmıyorlar. Ne diyeyim? E, çok heyecanlandırmıyor. Çok böyle karışık olduğu zaman herkese daha güzel geliyor herhalde. Şimdi trendi çizerim, çok uzağa düşer. E, bu çok gereksiz bir çekilme. Yani bu trende tabii şunu söyleyeyim. Şu çektiğim kırmızı trend e, doğrudan elli gün aldım burada. Hiç trende bile gerek yok. Yani bu trendin karşılığı şurada iki yüz gün, elli gün aynı yerde. on iki kırk diyeyim ben size aşağı yukarı. Kırılmadıkça elbet bir problem yok. Ona hiç itirazım yok. Ama mesafe çok. E, seksen doksan kuruş bu trendi kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Yanıltır. Yani yanıltmaz da zamanı uzatır. Dönse bile oradan bir sürü zaman geçer tekrar eski fiyatına gelene kadar. Dolayısıyla şöyle bir trend çizgisi çekmek yerine doğrudan aslında yirmi gün bize kısa trendi çizdi. Aslında yirmi günde değil. Onu da düzelteyim. Şimdi ben geçen haftada ya da iki hafta önce de İ P K'yi yaptım. Ve orada dedim ki sekiz gün üstlerine dikkat etmek lazım. sekiz gün üstlerinin kırıldığı yerde kısa vadeli rally bitmiş olarak kabul edilir. Teknik analiz dayalı olarak. Sonuçta bugün kırdı aslında. Yani dün destekte kapattı sayıyorum. Bir kuruşu da görmezden geliyorum. Bugün kırdı, yirmi gün üstlerine gitti. on üç on dört yirmi gün üstlerinin değeri. Dolayısıyla orası da kırıldığı zaman ki ikinci destek kısa vade birinci destek on üç kırk civarıydı. İkinci destek de on üç lira on kuruş diyelim. E, akılda kalıcılığı da kolay olur. Altındaki kapanışlar bizim şuradaki ana trende. Şunu da kaldırayım. Hiç gerek yok. Doğrudan yuvarlak içine aldım yani. on iki kırk civarına götürme ihtimali artar. Onun için e, trendi iyi takip etmek lazım.
E, onu da söylüyorum, bakın on iki kırk bozulmadıkça orta ve uzun vadeciyseniz zaten hani bu video ile pek bir işiniz yok da e, yine de bilginiz olsun, e, iki yüz gün ve elli gün ortalamalar kırılmadıkça orta ve uzun vadede yukarı hareket devam edeceği her zaman kabul edilir teknik trade'de. E, şimdi burada e, tabii fiyat düşmezse oralara kadar, yani on iki ellilerin üstünde kalmaya devam ederse Golden Cross durumu oluşuyor. Onu da şöyle e, aynı zamanda bir dikkatimi çekti, işaretledim. Ne demek Golden Cross? elli gün ortalamasının iki yüz gün ortalamasını alttan kesmesi, yani elli gün ortalamasının kıymetlenmesi anlamına gelir. O da orta ve uzun vadede pozitif bir trende işaret eder, tekrar geri kırılmadıkça. E, onu da bir bilgi olarak vereyim. M A C D aşağı, e, R S I aşağı bir yön vermeye devam ediyor. Özel bir formasyon, yani üç kargayı yapmış. E, özel bir formasyon yok. Yani formasyon e, bu eğer söylemeye gerek varsa daha doğrusu, siyahları arka arkaya koymuş zaten. E, momentum da düşmemiş. Şimdi e, biliyorsunuz hacimlere bakıyoruz, momentuma bakıyoruz. E, düşüşlerdeki de çıkış trendlerinde de bakıyoruz. E, burada dikkatimi çeken şey o. Tamam, biraz bir hafif momentumunda düşme var. Biraz e, ne diyeyim buna? Hacimlerde e, hani sol taraftaki şeye nazaran bir düşme var. Ona hiç itirazım yok. Ama günden güne düşmesi daha böyle bir tercih edilir. Şuradaki gibi. Yani bakın en son küçücük bir gövde e, az da bir hacim yapıyor. Sonra yukarı yönlü düzeltmesini yapıyor. Burada e, hani bugün dünden düşük olsaydı lot anlamında benzer yerde kapatmış işte on iki nokta sekiz milyon lot bugün, on iki nokta altı milyon lot dün hacmi varmış. Ee, biraz daha iyi olurdu. Ee, benzer yerde kapattığı için maalesef bir düşüş göremiyorum. Ee, sorun mudur? Ya değildir. Bir garantisi de yoktur zaten. Bir tane daha siyah olur mu diye merak ediyorsanız hani bunun da bir garantisi yoktur söyleyeceğim şeyin. Ama ihtimal var. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Bunun dışında söylenecek başka bir şey yok herhalde. Unuttuğum başka bir şey de yoktur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.